Metin okuma ve anlama etkinliğine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kursta yine güzel bir hikaye seçtim. Bu hikaye yine A2 düzeyinde arkadaşlar. A visit to dentist, yani dişçiyi ziyaret, dişçiye bir ziyaret şeklinde arkadaşlar. Hikayemizin sesi de var. Şöyle çalıştırsak.
A visit to the dentist.
Evet.
One morning, Ali woke up with a toothache. His tooth hurt a lot and he couldn't eat his breakfast.
Değerli arkadaşlar, bu ses hazırladığımız sayfanın içerisinde yer almaktadır. Sesi dinleyebilirsiniz istediğiniz zaman. Hemen çeviriye başlayalım. Bakalım bu hikaye metninin Türkçe karşılığı ne arkadaşlar? Şöyle nerede olduğumu göstermek açısından A visit to dentist, yani dişçiye bir ziyaret şeklinde arkadaşlar çeviriyorum. Şöyle nokta arıyorum. Noktadan noktaya çevirelim. One morning, yani bir sabah. One morning, bir sabah. Ali woke up with a toothache. Ali bir diş ağrısıyla uyandı. Dikkat ederseniz metnimiz geçmiş zaman içeriyor arkadaşlar. Wake'in ikinci hali woke arkadaşlar. Yani Ali woke up with a toothache. Ali bir diş ağrısıyla uyandı şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle yine nokta arıyorum. His tooth hurt a lot. His tooth yani dişi, onun dişi. Bakın onun dişi hurt a lot. Yani epey bir şekilde ağrıyordu. And he couldn't eat his breakfast. Ve yani kahvaltısını yemedi. And he couldn't eat his breakfast. Yani kahvaltısını yemedi şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şuradayım. Evet. His mother said, annesi dedi ki you need to see the dentist. You need to see the dentist. Yani sen de doktoru, yani dişçiyi görmen gerek Ali diye söyledi. Şöyle bakalım. Şuradayım. Ali was a little scared. Ali biraz korkmuştu. But he knew. Fakat biliyordu. It was important. Yani bunun önemli, yani bu durumun önemli olduğunu biliyordu diye çeviriyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şöyle şuradayım. They went to the dentist's office. Yani demek ki Ali annesiyle birlikte, yani onlar yani dentist office, yani dişçinin ofisine gittiler. Onlar dişçinin ofisine gittiler diye Türkçe'ye çevirdim arkadaşlar. Şöyle şuradayım. The dentist was very friendly. The dentist was very friendly. Yani dişçi yani oldukça arkadaş canlısıydı diye çeviriyorum. Şöyle bayanmış dişçi arkadaşlar bu arada. She asked Ali to sit on the chair. O yani dişçi asked Ali to sit on the chair. Yani Ali'den sandalyeye oturmasını istedi and open his mouth ve ağzını açmasını istedi. Demek ki dişçi bayan Ali'den sandalyeye oturmasını and open his mouth ve ağzını açmasını istedi diye çeviriyorum arkadaşlar.
Neredeyim? Şuradayım arkadaşlar. She checked his teeth. Yani o onun, bakın, o onun dişlerini, çoğul arkadaşlar, teeth, dişlerini carefully, yani carefully bir şekilde check yaptı. Demek ki o onun dişlerini dikkatli bir şekilde kontrol etti and said, ve dedi ki "You have a small problem." Senin küçük bir problemin var, but I can fix it. Fakat yani ben bunu diyor tamir edebilirim. Bunu yani iyileştirebilirim diye çeviriyorum arkadaşlar. Neredeyim? Şuradayım. Evet. Ali felt relieved. Ali felt relieved. Yani Ali kendisini böyle rahatlamış hissetti. Arkadaşlar, rahatlamış hissetti. Şöyle şuradayım. The dentist cleaned his teeth. Yani dişçi arkadaşlar onun dişlerini temizledi. Temizledi ve gave him some advice, ve ona birkaç ya da biraz mesela yani birkaç tavsiyede bulundu. Advice tavsiye demek arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, neredeyim? Şuradayım. Şöyle çeviriyorum tekrar. She said, dedi ki "Brush your teeth twice a day." Yani dişlerini günde iki defa fırçala and don't eat too much sweets. Too many sweets. Yani çok fazla tatlı yeme diye söyledi arkadaşlar. Tavsiyede bulundu. Şöyle yine yukarıya aldım mesela metni. Şurada olduğumu göstermek açısından. Evet, şuradayım. After Ali visit, Ali'nin ziyaretinden sonra, Ali'nin dişçiye olan ziyaretinden sonra Ali's toothache was gone. Ali'nin diş ağrısı gitti. Evet, yani artık ağrımıyor. Şöyle şuradayım arkadaşlar. He thanked the dentist, yani o dişçiye teşekkür etti. And promised to take better care of his teeth, ve dişlerine daha iyi bakacağına söz verdi. Promised, söz verdi arkadaşlar. Neye söz verdi? To take better care of his teeth. Yani dişlerine daha iyi bakacağına söz verdi arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, neredeyim? Şimdi de buradayım. Evet. From that day on, yani o günden sonra, from that day on, o günden sonra Ali brushed his teeth. Ali dişlerini fırçaladı every morning and night. Her sabah ve her akşam. Demek ki o günden sonra Ali dişlerini her akşam ve her sabah fırçaladı diye çeviriyorum. Türkçe'ye çeviriyorum metni. Değerli arkadaşlar, metnimiz burada bitti. Metnimizin sesi bu sayfada var. Bu hikayede geçen kelimeleri burada görüyorsunuz. Türkçe açıklamaları da var. Bunları mesela oturup yani yazarak çalışmanız lazım arkadaşlar. Artık ben daha mesela yani bu konuda parça üzerinde çalışmıyorum. Yani buradan size mesela hazırlamışım mesela kelimeleri. Yine kelimelerle ilgili arkadaşlar, yani hikayede geçen fiilleri de mesela ortaya çıkardım. Onların anlamlarını yazdım. Onları hatta birer örnek de hazırladım. Örnek oluşturması açısından. Değerli arkadaşlar, güzel bir materyal hazırladığıma inanıyorum. Bu materyallere düzenli bir şekilde çalışırsanız iyi derecede İngilizceniz gelişecektir arkadaşlar. Bu arada mesela size katkı yaptığıma da inanıyorsanız arkadaşlar, yani support bölümüne geçip burada isminizi yazıp bana söylemek istediğiniz bir mesajınız varsa yazabilirsiniz ve çay ısmarlayabilirsiniz bana arkadaşlar. Şimdiden herkese desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir sonraki hikayede tekrar görüşmek dileğiyle. Sitede aynı şekilde kitaplarımız da var arkadaşlar. Kitaplarımıza da göz atmanızı rica ediyorum.